Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta Free Fire haritalarını oynayacağız. Free Fire'ı zaten biliyordunuz, P U B G'nin Çin versiyonu gibi bir şey çakması. Burada Free Fire'ın haritaları var. İlk olarak şöyle bomba ve pompalı var. Evet, sonra Free Fire logosu var. Güzel. Devam. Devam, devam, devam. Evet, değiştirdiğin Free Fire silah. İki tane. Bir de Garena var. Garena tam bilmiyorum. Ben de Free Fire'a yeni başladım. O yüzden tam bilmiyorum. Free Fire oynamayı bilenler yoruma yazsın. Bana biraz <laughs> öğretsin. Ben tam oynayamıyorum Free Fire'ı. Burada Garena diye bir şey var, bilmiyorum. Neyse. Haritalarımız bu kadar. Şimdi hazır verelim. Ben ne? Şunu hazır ver direkt. Gitsin ya. Evet, hadi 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 hadi. Kendisi hızlandı. Birbirinize vurmayın. Öldüreceksiniz sonra. Birinde Belle var mı? Belle mi var? Birinde Belle var. Yok. Salih. Tamam tamam. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir aksesuar bastım. Ha, ben şimdi birine... O mez... O menzilim haritayı yaşıyor. Bak ben mesela durun bir. Durun. Raki dursana bir. Dur. Raki'nin önüne kimse geçmesin. Raki ben sana buradan vurabiliyorum. Tamam. Dur orada sen. Ben buradan Raki'ye şöyle vurabiliyorum oğlum. <laughs> Ben buradan Raki'ye vurabiliyorum. Neyse. Takım elenmiş. Neyse bir ortayı kırın arkadaşlar. Mister at ultini. Evet, şimdi bir de şuraya atmamız gerekecek. Oh. Arkadaşlar benim önümde çok durmayın. Ben şöyle mermi attım mı size değebilir. Evet, Free Fire logomuz böyle bir logo. Bak ben buradan duvar arkası vurabiliyorum. Neyse neyse. Evet, Free Fire logomuz böyle. Ben şu an milleti öldürüyorum. A ya! Dan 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 dan. Oo, oo, oo. Gel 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 gel. Gelme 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 gelme. Bom! Ya ama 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 ama. Uy! Abi TikTok editçilerine edit çıktı. O efsane oyuncu öyle olmaz. Öyle olmaz, öyle olmaz. Bak anlaşamayız. Sen istiyor vurmak, ben is istiyor ölmemek. Biz istiyor seni öldürmek. Hayır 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 hayır. Ya yapma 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 yapma. Aa, adam ki adam. Aa, ben acımam bu arada. Ben acımam da. <laughs> Aa, ben öldüremedim. Aga be. Ya İsmail abi. Ya. <laughs> Evet, şimdi ilk haritamız gördüğünüz gibi böyleydi. Free Fire'dı. Şimdi Garena. Garena ne? Bilenler yoruma yazsın. Neyse hazır verin arkadaşlar. Hazır. Çok cringe'lik. Ve ben öleceğim. Aa, neyse Allah'tan çift hesaplaşma. E, T S R M bire bir. O nasıl bir isim ya? T S M mister Bean'i öldüreceğim. Salih'i öldürmeyin, ben doğamıyorum. Öldürün birbirinizi şimdi. Evet, hazır verin, hazır verin. Hazır hazır hazır. Hiç kimse acımadan hazır versin. Direkt bastırın. Hazır tuşuna gömün. Evet, beni öldürmeyin. Öldüreni Discord'da öldürüyorum falan diyormuşum, şaka yapıyorum. Şaka gül diye. Ya ulti kasacağım. Deyip öldürecektim tabii ki. Ha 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 ha. Ya yavaşlatma işte ya. Üf, toksik herif. E, bu arada bu mister Bean'in arkadaşı kim? O kendini bir öldürsün. mister Bean'in arkadaşı olan kim ya? Sen misin? Sen sen dön. Aynen tamam. Sen, o zaman seni öldürün bakayım. Yo. Ha, bu mister Bean'in arkadaşı kim? Abi mister Bean'in arkadaşı bir yanıma gelebilir mi? mister Bean'in arkadaşı yanıma.
Neredesin?
Abi ben şu an üstteyim.
Selman herhalde.
Kim kim? mister Bean'in arkadaşı kim? İsim versin.
Selman.
Herhalde direkt Selman.
Bak kanka to toksiklik yapma. Öldürmeyeyim ben de.
Tamam işte benim.
Tamam. Neyse ultimi harcamayacağım.
Ay şuraya gelmedi ya. <laughs> Abi çok güzel öldürdü. Niye birbirinizi öldürüyorsunuz arkadaşlar? Neyse ben yüklerimi aldım.
Yeter ya, yeter ya.
Öldürmeyin, öldürmeyin. Öldürmeyin. Evet Salih şurayı kır. Şura şura. Heh. Bir dakika dur. Buradan patlatabilir mi? Yetişmiyor. E şurayı artık biri kırabilir mi? Salih şura şura. Kır kır. Salih sesli olmadığı için duymuyor bizi. Allah'a şükür biri kırdı. Evet Garena haritasının ortasına giderken. Bam bam bam. Şurayı kırın şura şura. Arkadaşlar şuraya. Zedo ne yapıyorsun? Salih öldü. O yükler benim olacak. Hayır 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 hayır. Ya. Toksik herifler sizi. Toksikler. <laughs> Banlıyorum. Artı ban. Zeyd. Banladım Zeyd'i. Sonra artık ban Taksim dayı. Banladım. Evet arkadaşlar artık banlandılar. Son olarak da Free Fire silahları haritamız var. Ben bunları iki iki tekrar oynayacağım. Çünkü üç tane harita maalesef bizi tutmayacağını bildiğimiz için. Evet. Birbirlerinizi öldürmeyin. En mister Bean'in arkadaşıyım. Ben mister Bean'a taktım ama ilk elde beni ikinci el miydi? İlk mi ne?
Ayıp ayıp öldürmeyin beni, hayır.
O kim? Alp sen misin? Yok T-Rex Selman sen misin? Neyse seni öldürmeyeceğim. E bismillah on dört yükü nereden yaptın? Bir dakika Dark Dice'i atlar. Da arkadaşlar bir Dark Dice'ın yanından efsane oyuncu. Dur. Arkadaşlar siz şuraya geçin. Siz silahları kırın. Biz <laughs> Dark Dice'dan falan bunlardan yükleri alacağız. Tek tek ama. Merak Abi çıkın. Alp çık çık. Ay mister Bean çıkın. Efsane oyuncu. Bekle bekle. Tamam takımınızı elemeyeceğim. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Takımınızı elemeyeceğim. Oh temiz yükler. Severiz. Şimdi Dark Dice gel. Takım arkadaşın da olsun seni öldüreyim. Sonra yükleri alalım biz Salih'le. <laughs> Hedefe bak. Bak mister Bean. mister Bean. mister Mister Vurayım mı?
Vurma. Hayır hayır. Vurma vurma.
Bak ama sen bana vuruyorsun.
Hayır hayır.
Sen bana vuruyorsun.
Hayır. Vurma vurma vurma. Kaç.
Bak ne? Sen bana. Sen ba. Dark Dice koş öldür onu.
Evet sana.
Dark Dice koş öldür onu.
Ayağını vurma vurma vurma.
Dark Dice koş öldür onu.
Gel buraya. Öldün kardeşim.
<laughs> Aynen kardeşim.
Aynen kardeşim. Aç kapıyı Aras kargo.
Tost makinesi. <laughs> Rocky hayırdır kardeş, sorun mu var? Dark Dice hop öldüreceğim.
Öldürmeyin, Zedo'yu öldürmeyin.
Hayır öldüm mesela.
Zedo'yu.
Dark Dice'ı vur, aynen aynen. Tamam ben biraz ulti kasacağım.
Vur.
Tamam, Zedo'yu öldürmeyin.
Ama dur dur.
Buradan geliyorum lan geldim
Zedo'yu öldürmeyin.
A- arkadaşlar beni dur, Dark Dice'ın yüklerini ben almam gerekiyor arkadaşlar. Bu video sahibi benim.
Arkadaşlar beni öldüren kim?
Ama Salih ben doğmadım. Aa.
Ya öldük. Hayır.
Abi aha. Aa, yallah.
Bize işkence yaptı.
Biz baba proyuz man. Man. Biz baba proyuz man. Man. Aa, bu arada açık olması daha iyi. Hadi biraz da V S atalım gel. T S M mister Bean. Abi ben Squeak almayacağım ya. Squeak oynanmıyor.
<laughs> Deseme istiyorum. Videoda ünlü oldum.
<laughs> Sana taktım ben kafayı. Senin takımı elemeden rahat etmeyeceğim. Senin takım arkadaşın kim bakayım? T-Rex Selam Selman. Tamam. T-Rex Selman'ı öldüreceğim arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. Selman'ı öldür.
E, tam Selman'ı öldürmeyeyim, seni öldüreyim. Sonra da seni öldüreyim.
Hayır.
Bana niye odaklandın oğlum? Benim günahım var.
Ve sen o beni ikinci yere öldürdün ya, ben oradan kafayı taktım sana. Ve öyle bir O P karakter aldım ki umarım yanımdasın. <gasps> Aa Salih, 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 Salih yaşadık Salih. Salih kırk yıllık yemeğimiz çıktı Salih. Aha gel gel.
Selman kaç sen kaç.
Gel gel sen gelsene bir. Bak gel seni bir misafir olarak ağırlayalım. Bean, mister Bean.
Nerede o? Nerede?
Tamam, çok merak ediyorsan gelelim yanına.
Ben de git. Allah dur dur. Bir dakika bir dakika vurma. İnternetim yok durun. Vurma.
Neredesin bakayım? Dur dur mister Bean'i ben öldüreyim.
Bilmiyorum. Gezmeye gittim ben.
Evet mister Bean.
Ya efsane önce bir git buradan Allah rızası için.
Zeno mister Bean nerede bana göster.
Bir dakika. Hayır söylemeyin. Hayır. Hayır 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 hayır.
Tamam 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 teşekkürler teşekkürler. Abi beni görmediyse bu arada mister Bean.
Ben körüm arkadaşlar. O yüzden görmüyorum kuzeyi.
<laughs> Gel bakalım.
Vurma. Kim o vuran?
Hayır hayır vurma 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 Salih.
Oğlum adam Emir almış ya.
Salih sesi değil ki.
Ben ne yapacağım şimdi? Neyle vuracağım ben çocuğa?
Evet Selman nerede? Selman gel ben seni bir göreyim de.
Hayır ya sen bunu rahat bırakın. Hayır vurmayın.
Hayır Selman'ı öldürmeseydin. Doğdun. Aa doğmuyor. Ah, ah, ah. Abi bendeki O P karakter zaten.
Vurma vurma oğlum vurma lan.
Evet. Dark Dice. Bur kır kır. Oraya kır.
Kuzey ben seni bu sefer öldüreceğim bak.
Ya Zedo'yu öldürmeyin. Hayır Zedo'yu öldürmeyin.
Bakalım ne yapacağım.
<laughs>
Bir dakika.
Barış abla kırıyor.
Herkesi öldürdük. Tamam tamam öldürme. Şu şu kırın kırın. Arkadaşlar kırın buraları. Şili, Şagli, Şagli kır. Evet pompalıyı da kır. Bu sefer pompalıyı kır. Ay, pompalı demişim. Pompalı değil ya. Yok yok bomba. Çok kırdın ya. Alps o kadar çok kırdın ki maşallah.
Allah değmesin.
Nazar değmesin. Evet aldık.
Değecek birazdan ama nazar.
Ama tabii ama ama tabii.
Ben ne yapacağım bakalım.
Arkadaşlar K ordusu.
He.
Herkes mister Bean'le Selman'a doğru oynayın.
Hey.
Okey.
Hayır! Hayır yok öyle bir şey. İzin vermiyorum buna.
Karanlık Lord Spike gönder.
Hayır yapmayın bunu.
Spike hazır ver. Efsane oyuncu. Arkadaşlar her herkes şuraları açsın. Gel. Gel mister Bean. Gel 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 gel.
Hayır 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 hayır.
Gel.
Hayır gelmiyorum.
Hayır yiyeceğim sizi.
Gelmiyorum.
Yiyeceğim. Oğlum bitireceğim lan sizi.
Allah dur dur dur. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar herkes.
Sol defol.
Taksim dayı mister Bean'i öldürdü. T-Rex Selman. Aa, Salih yükleri al.
Abo.
Gel. Selman.
Hayır. Hayır.
Herkes sizi oynuyor bu arada. Kaçışınız yok.
Öl.
Selman Selman Selman'ı öldürdük mü?
Öl.
Zaten Bean ölüyor ikidir.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Vur şuna.
Bam! Yes! Combo combo!
Hayır.
Aa, hayır hayır ya Sedo!
Ama haksızlık var hocam. Beş kişi kalıyorsunuz ya. Hayır.
Neyse ben, aa, ben hedefime ulaştım. Neyse arkadaşlar zaten haritalarımızı gördünüz. Evet video başlığını ben mister Bean'e saldırmak koyuyorum. <laughs>
Videonun başlığı olsun direkt.
Evet mister Bean'ı toksik demek. <laughs> Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Daha çok böyle harita videoları istiyorsanız bu videoya like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olduktan sonra zil butonu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Çıkın. <laughs> Çıkın.